Allah'ım sen Ali'nin mekanını cennet eyle. Gidelim hocam. Yapacak işlerimiz var.
Gidelim oğul.
Hayırlı akşamlar Kadı Efendi. Bu İngilizler cesedi götürmek isterler. Biz daha fazla engel olamıyoruz. Ne yapalım?
Ne cesedi?
Sen hele bir kendine gel. Biz hallederiz yiğidim.
Kendimdeyim hocam evelallah.
İngiliz sefaretinden bir adam öldürüldü dün gece. Sultanımız vakayı çözmemiz için bizi görevlendirdi.
Şu cesedi bir de biz görelim bakalım.
Hadi.
Ana, of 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 of. Amirim Allah aşkına adam yanmış zaten, bir de biz mi yakacağız adamı?
Can. Biri boynuna saplamış.
Bu adam yanmamış mıydı? Ha. Arabada cam kırıldı. Belki de boynuna saplandı.
Belki. Ama vücudunun diğer yerlerinde niye cam yok? Ön dişler. Ön dişlere ne olmuş?
Başını vurmuş daha.
Buldunuz mu peki arabada dişleri?
Yok amirim, yanmıştır herhalde.
Bak.
Ha.
Gel bakayım biraz şöyle.
Ana! Amirim, adamın boğazına gümüş mü sokmuşlar?
Maktulün ön dişleri gümüştenmiş Hasan. Onlar erimiş. Boğazında birikmiş. Sir Thomas'ın fotoğrafı var mı bizde?
Var, var amirim. Yalnız sefaretçiler o kadar zorluk çıkardılar ki uysu.
Bu ceset Thomas'a ait değil. Bu adam her kimse boğazını kırık şişe saplanarak öldürülmüş. Daha sonra Thomas süsü verilmesi için bastonla arabaya konup ateşe verilmiş. Atlar zaten sefaretin yolunu biliyorlardı. Oraya kadar gittiler. Peki bu adam kim? Bu adam Thomas değilse Thomas nerede?